Hayırlı Ramazanlar efendim. Emziren anneler oruç tutabilir mi? Eğer dengeli besleniyorsanız, iyi sıvı tüketiyorsanız oruç tutarken sütünüzün miktarı da e, içeriği de azalmayacaktır. Ancak ilk altı ayda sadece anne sütü alan bebekleri düşünürsek, eğer bebeğiniz iyi kilo alıyorsa ve gelişimi iyiyse oruç tutabilirsiniz. altı aydan sonra emziren annelerde ise ek gıdalar devreye girdiği için yine annenin diyeti ve bebeğin dengeli bir beslenme takviyesiyle ek gıdalarla desteklenmesi sonucu yine oruç tutabilirsiniz. Peki emziren anneler oruç tutarken nelere dikkat edecekler? Öncelikle mutlaka sahura kalkacaksınız. Bol sıvı tüketeceksiniz. Bu sıvı üç litreye kadar olmalı. Her gün yumurta gibi yüksek proteinli besinler tüketeceksiniz. E, arpa, yulaf, mercimek, fasulye gibi bitkisel proteinlerden de yararlanmayı kesinlikle unutmayacaksınız. Yemek pişirirken doymamış yağları kullanmaya özen gösterin. Kafein ve gazlı içecekler tüketmeyin. Yapılan çalışmalarda oruç tutan annelerin sütlerindeki makro besinlerin azalmadığı, ancak mikro besinlerde desteğe ihtiyaç olduğu görülmüş. Mikro besinler neler? Manezyum, çinko gibi elementler. Bunları ekstradan takviye olarak alabilirsiniz. Ve unutmayın, emzirirken yüksek glisemik indeksi olan beyaz un içeren karbonhidratı yoğun beslenmeden kaçınmanız gerekiyor.